Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Build a Boat oynuyoruz. Ama bu video çok zorlu olacak. Arkadaşlar, benim gemim orada duruyor. Hemen gemiyi yok edeyim. Ben burada bayağı bir uğraştım. Bir sürü şey yaptım ama bugünün soru bu değil. Bugün özel bir müşterim var.
Ben mi?
Evet, sen.
<laughs> Oğlum müşterim.
Yanımda bugün 2 dakika dur. Arkadaşlar, nerede kalmıştım? Az önce babam aradı da neyse. Ben bu gemiyi yaptım. Orada ne tepiniyorsa artık gemim. Burada minik bir gemi yaptım ama bugün yanımda Eymen var. Benim eski arkadaşım, ilk arkadaşım yani.
Evet arkadaşlar, video çekiyorum. Ay video bak işte.
Misafir.
Videolara bakıyorum arkadaşlar, ne yapayım?
Ben burada
çekmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar, ben burada minnacık bir oyun yaptım. Eymen'le bu küçük oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ben birazdan geleceğim ama şaka yapmıyorum.
Dep dermişim hem de arkadaşlar.
Oğlum geleceğim Lan ya. Dur ya. Geleceğiz ama ben geleceğim ama şaka yapmıyorum.
Ben sana demiyorum ki.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalıma abone olun. Kanalımın adı Şanslı Eymen Ece yazabilirsiniz istiyorsanız.
Arkadaşlar bu parkur zor cidden. Ama bu parkurun bug'ı var.
Aa! Teletabiler geri dönmüş. İki tane resim izliyorum. Sanırım tabletim çok çok biraz.
Arkadaşlar buraya geldiğimizde
Arkadaşlar ben yeni video yapıyorum bu arada. Benim de videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Elimde silah var yani. Şu an size ateş etmeyeceğim tabii ki, şaka.
Arkadaşlar burada diğer renkler diyorsunuz veya kırmızı diyorsunuz. Kırmızılara basıyorsunuz. Normalde kırmızılara basarsanız ölürsünüz ama ben kırmızıyı tercih ettim. Evet arkadaşlar, burada birinci bir tarafa, ikinci bir tarafa.
Bu. Bunları silelim. Hemen böyle kaydedelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki asıl işimiz hemen kaydet diyelim. Buradan devam ettirmek. O yüzden buradan bu butona basınca bütün yağ blokları gidiyor. O yüzden benim koyacağım blok burada. Durun bir dakika, niye aklıma bir şey geldi.
Tamam. Şarj aleti getireyim. Tamam. Nerede ki?
Bağırarak söylemeseydin keşke.
Oğlum nerede bilmiyorum ki zaten.
Anneme söyle.
Tamam. Bekle dur şu şeyi yapayım.
Arkadaşlar bu nasıl olacak diyorsanız herkesin dediği gibi izle ve öğrenin. İzleyip öğrenin yani. İzle ve öğren. Bak sana diyorum hemen abone ol. Abone olmak. Burada hemen şöyle merdiven olsun. Tasarruflu kullanımlı merdiven. Bu kim? Bu kim? Bu kim deyince aklıma Putin geldi.
<laughs> Ne oldu?
Bu kim? Putin.
Çoğu videom burada. Bu videoları zaten çekmedim. Bekle şu videolarımı sileyim. Zaten ne de olsa bir daha çekmeyeceğim. Hepsini sileyim hatta. Tamam sildim.
<laughs>
İnşallah bütün videolarım gitmez. Ha.
Düşünsene bütün videoların gidiyormuş.
Oğlum tövbe de lan.
Tövbe.
Asla olmayacak ve olmaz da.
<laughs> Oldu.
Oğlum bunlar ne? Her şey.
Arkadaşlar bunu yapmak için çok uğraştım. Yani like atıp abone olun. Şimdiden söyleyeyim ben. Bu merdiveni satın almadım ben. Kendi ellerim yapıyor bunları. Kendi ellerim, ellerim benim. Canım ellerim benim.
Tamam artık. Allah'ım ya tamam.
Arkadaşlar ve bitmemiş.
Arkadaşlar ben burada sinirden ölüyorum. Şaka yapıyorum. Ama şaka yapmıyorum gerçi. Oğlum şu videoda 2 saattir yüklenmedi be.
Dıptır dıp dıptır dırıp. Arkadaşlar ve birinci.
Hı, tamam.
Burada benim yaptığım asıl zor olan yere şimdi geliyoruz arkadaşlar. Burada bir oyun yapacağız. Ama burada bir sürü mesafe olacak. Buradan buna, bundan. Bitti be. Şuna. Şundan da buna. Hemen test edelim. Düşen kaybeder. Aa, düştüm, kaybettim en başa. Hı. O kadar değil. Birazcık açıklık olsun be. Burada minik bir alan yapalım arkadaşlar. Çünkü burada durmak cidden istemezsiniz. O yüzden minnacık bir alan yapıyorum. Hemencik alanımız bitiyor ve buradan burası arkadaşlar yapım aşamasında. Buradan bu kadar diye buradan geçerken bir portalla tam yerin dibine ışınlanacağınız. Yerin dibinde portal devam edecek.
Arkadaşlar ben burada 2 saattir video yapıyorum.
Evet.
Ateş ve suyu videosu daha yeni geliyor ha. Bak. Ne? Öbür videoların o. <gasps> Ananı. Tas ya.
Has ne anın ne? Kaba kaba konuşma bak.
Olmuyor. Ama yanlış bir şey yaptım.
Bütün videolarını sildin. Cidden mi?
Yani maalesef.
Cidden mi?
Yemin ederim.
Ne?
Evet şaka.
Arkadaşlar bugün Eymen'in şanssız günü.
Ve de burada da finish çizgisi var arkadaşlar.
Ben ne yapacağım şimdi? Sonraki yok. Allah kahretsin ya. Bütün çektiğimiz videolar gitti.
Ateş ve su da mı?
Yo, ateş ve su gitmedi. Gitti mi ola? Gitmiş.
Ne? Gitti mi?
Vallahi gitmiş.
Lan o kadar uğraştık ateş ve su için ha.
Niye böyle oldu ben de anlamadım ya. Evet arkadaşlar, lütfen serverda ölürüz. Lütfen kameramanı. O kilidi söyle. Hayır öldüm ya.
Arkadaşlar evet.
Ben daha oyunun başlangıcındayım.
Şimdi bu yapım aşamasında.
Arkadaşlar bu videoya gerek yok zaten. Abi ben nasıl yapacağım? Oğlum bunlar kalkan öldürdüm. Hayır. Ama çıkardım. Arkadaşlar bir şey beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüntüleme yok şu ana kadar.
Arkadaşlar evet. Şimdi
Tepki videosu çekeceğim arkadaşlar. Fakirim. Arkadaşlar mal gibi ben her şeyi sildim zaten, konuşamıyorum bile. Arkadaşlar tepki videosu çekeceğim. Başka bir şey çekemiyorum. Arkadaşlar ben bunu ayrıca CapCut'ta editlemem gerekiyor. Ben daha. Sen kaydediyor musun onu?
evet.
Ha iyi iyi. Tamam, bu konuşmayı yapayım da. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bana abone olun.
Cidden ya. Çocuk bütün videolarını sildi ya.
Oğlum bu çocuk efkarlanıyor burada.
Başlattım. Hayır başlatmasın. Hayır.
Sana güzel bir aha! Arkadaşlar beleşten gittik. Biraz yamulmuş gibi oldu ya sanki tekerlek. Arkadaşlar arka tekerlek yamuk çıktı.
Oğlum nereye bak, gel gel. Gelsene be.
<laughs>
<laughs> Kamera var.
Bizde de var.
Var mı bu oyun? Bunun gibi bizden.
Yo, Mobizen'den yapmıyorum ben. X-Recorder'den yapıyorum.
Arkadaşlar sesim geliyor mu? Gelmiyor.
Hatta arkadaşlar inanmıyorsa yapalım mı arkadaşlar? Haydi yüzümü göstereyim mi?
Arkadaşlar merhaba, yüzümü göstermeyeceğim bugün. Çünkü annem izin vermiyor ayrıca. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ben? Arkadaşlar bugün bütün videoları malum ben silmişim.
Ha arkadaşlar benim zaten
Ondan dolayı Sonic VHS kasetlerini inceleyeceğiz. Başka bir şey bulamadım. Tapes. Tamam. Arkadaşlar hazırsanız inceliyoruz. Açık değil mi lan video açık mı?
arkadaşlar
Arkadaşlar ben sanırım birazdan altına... Neyse.
yüzümü gösterdim, görmüş oldunuz.
Nefes alamıyorum oğlum. Durun ben şuradan 2 dakika nefes alayım.
Gördüler hepsi.
Ha aynen. Arkadaşlar yüzümü görmüyorsunuz değil mi? Neyse. Bu ne lan? Mola verelim mi şimdi? Ben bunları izlemeyeceğim. Onlar çok korkunç ama. En korkunçları. Şarap içiyor. <laughs> Bu ne? Oğlum ne oluyor?
Sesini kız, sesini.
Kıstım azıcık.
Senin yüzünden takipçiler sinirlenecek.
Oğlum takipçi mi var lan?
Evet var.
Gerçi doğru. Şunu şöyle koyayım mı?
Bir şey soracağım.
Ne oldu lan? Oğlum. Ne oldu? Hayır. Michael var. Oğlum Michael bakın durun. Şunu dur. Arkadaşlar Michael'ı anlatayım ben. Neyse. Michael'ı anlatıyorum arkadaşlar. Michael Sonic. Neyse onu başka bir videoda anlatırım ya. Heyecan kaçsın.
Arkadaşlar bu sanırım var. Has. Buna kılsa arkadaşlar, ben sesini kısıyorum. Korkmak istiyorum. He's so happy now. Sen onu Durun, ben şunu durdurayım. Nefes alacağım 2 dakika. Heh. Ne yazıyor?
Arkadaşlar şimdi kendimi tutuyorum. Aşağı atlayamıyorum.
Eggman bu arada kötü biri. Kötü biri. Ya senin yanına geleceğim diyor.
Sonic.
O göz ne?
Biliyorum onu. Bay Tomatos'taki çift göz o.
No way. Nasıl? Harbiden nasıl yapıyor bunu? <laughs> Ben bile yapamıyorum.
Sen tabii yapamazsın. O Sonic yap.
Arkadaki ses ne?
Arkadaşlar sıkıldıysanız ben size onu göstereyim hemen.
I'm so... Ne yazıyor oğlum? Okuyayım. <laughs> Ne oldu? I can't... Ne yazıyor? I can't... Durun arkadaş. Ben bu şarkıyı... Oğlum niye çek? Oğlum çek. Oğlum telif yiyeceksin şimdi, yapma bak. Life moving or
Tamam artık.
Arkadaşlar bu Knuckles'ı almadığı için Knuckles ben yalnızım diyor. Yani kendine yalnız diyor. Kim bunlar? Ben bunları da gizem videosunda inceleyeceğim. Ben korktum.
Ben de.
Hayır, burada yazıyor. Alt yazıyı okuyorum. Oo! Don't be. Hayır. Oğlum ben bir şey anlamadım.
Ben korktum. <laughs> O ne lan?
Oğlum niye böyle?
Komik şimdi.
Yapacağım videonun ben.
Gözü açıktı kadının.
Konuyu. Hay. Ne? Neyse tepki videosu.
Arkadaşlar siz bugünlük bu kadar izleriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.